Bulut Mutfak nedir? Bulut Mutfak bir işletmenin aynı lokasyondan birçok marka ve birçok tabelayla bulunduğu çevrede paket servis hizmeti vermesi aslında. Bulut Mutfak olan bir işletmenin rekabetsel avantajı da çok büyük oluyor. Çünkü geleneksel bir işletme tek bir markayla tek bir müşteri kitlesine ulaşabilirken bulut mutfak olan bir işletme birçok markayla çok daha geniş bir müşteri havuzuna ulaşabiliyor. Kitchenest olarak da bizim verdiğimiz hizmet normal bir işletmenin en hızlı, en masrafsız ve en kolay şekilde bulut mutfağa dönüşmesini sağlamak. Şu şekilde işliyor sistem. Bizim birçok markamız var. Her markanın bir menüsü var ve her markayı destekleyen bir tedarik zinciri var. Biz bunları bulunan işletmenin ekipmanlarına ve operasyonların süreçlerine göre seçip bunların entegrasyonunu sağlıyoruz. Ve bu sayede işletme aynı personelle, aynı mutfakla tek bir paket servis restoranı olacağına belki 15 tane yeni paket servis restoranı oluyor. Operasyonunda hiçbir şey değişmiyor. Bir kuruş masraf yapmıyor bütün bu süreçte. Sipariş sayılarını katlayıp kazançlarını arttırabiliyor.
Burada bizi dinleyen işletme sahipleri de olacaktır. İlgilenen işletme sahipleri web sitemizden başvuru formunu doldurabilir veya telefonumuzdan bizi arayıp gene bilgi talep edebilir.